Bu makyajı nasıl yaptığımı göstereceğim.
Kaşlarımı sabitleyerek başlıyorum. Şimdi ise şöyle kahverengi kalemle gözümün hem altından geçiyorum. Ucunu uzatarak aynı şekilde altından da geçeceğim. Ve şöyle ucu kesik bir fırçayla şöyle bir güzel bunu içeri doğru alarak dağıtıyorum. Aynı şekilde altından da geçiyorum. Böyle göründüğü için korkma, iyice karıştırmak için şöyle toz farımdan alıyorum. Kenarlarını, köşelerini bir güzel dağıtıyorum. Maskaraya geçmeden rujumla çok yakışacak bir allık uygulamak istiyorum. Böyle güzelce dağıtıyorum. Böyle koyu makyajlarda allık çok şey demek. Dilersen kirpik diplerini biraz daha koyulaştırabilirsin. Artık makyajın silgisi olan kapatıcıdan şöyle yardım alabilirim. Bu sayede şöyle gözümün altına böyle ucuna keskinlik veriyorum. Şimdi ise sıra baştan beri göze kestirdiğim şu renkte. Bu şekilde tampon hareketleriyle şöyle kaşıma doğru dağıtıyorum. Maskaramı bolca uyguladım ve makyajımı bitirdim. Aradıklarınızı şuradaki linkten bulabilirsiniz.